Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Ee, bugünkü videomuzda Almanya'da yurt başvurularında bulunmak veya e, ev başvurularında bulunmak nasıl oluyor, nasıl bir sistem gerekiyor, bunlar hakkında konuşacağım. Ee, bu, biliyorsunuz bir önceki videolarımızda Almanya'ya gelmeden önce vize sürecinde veya üniversite başvurularını e, nasıl yapacağımız üzerine konuşmuştuk. Şimdi Almanya'ya geldikten sonra yaşayabileceğimiz sorunlardan biri olan barınma sorunu üzerine konuşacağım. Ee, aslında de, e, kendi yaşadıklarıma geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Almanya'nın tabii ki de eyaletten eyalete veya şehirden şehire değişmekle beraber bence hem bir barınma sorunu var hem de bir barınma sorunu yok diyebiliriz. Çünkü gerçekten e, baktığınız şehre göre değişebilir tabii ki de ama e, birçok yurt ve birçok ev, kiralık ev ilanına ulaşabilirsiniz. Fakat önemli olan ilan bulmak veya boş oda bulmak <laughs> değil, önemli olan burada gerçekten yerleşmek oluyor. Çünkü Türkiye'de eğer siz bir kiralık eve başvuruyorsanız veya e, bir yurda başvuruyorsanız direkt yurt görevlisiyle veya e, ev sahibiyle iletişime geçmeniz yeterli oluyor. Fakat burada sistem biraz farklı. E, burada e, eğer kiralık bir ev arıyorsanız tabii ki de e, ev sahibiyle iletişime geçebilirsiniz. Fakat bazen şöyle şeyler olabiliyor. E, içinde bulunan kiracı eğer çıkıyorsa ev sahibi değil de sizin e, kiracıyla konuşmanız gerekiyor. Veya burada paylaşımlı oda dedi, dediğimiz bir sistem var. V G sistemi. İlanlara bakarken eğer V G şeklinde görürseniz bu paylaşımlı e, ev veya paylaşımlı oda anlamına geliyor. Sizin kendi bireysel bir odanız var. Fakat e, dediğim gibi beş altı odadan oluşan bir ev. E, ortak mutfak, ortak e, oturma alanlarının olduğu bir ev. Ee, dediğim gibi bu evlerde başvururken e, ev sahibiyle değil evin içindekilerle konuşmanız gerekiyor. Evin içinde yetkili bir kişi varsa, ev sahibi tarafından e, yetkilendirilmiş bir kişi varsa ev sahibi onunla iletişime geçmenizi istiyor. Bu yüzden ilan bulmak dediğim gibi biraz kolay ama yerleşmek zor. Çünkü e, kiracı sizinle iletişime geçecek mi veya içeride hani V G'ye başvuruyorsanız içerideki kişi sizinle iletişime geçecek mi? Bu biraz e, belirsiz bir durum. Bir de eğer siz Türkiye'den yazıyorsanız sonuçta farklı bir numara, farklı bir e, alan kodu oluyor. Bunlar da hani bir güvensizlik oluşturuyor. Sonuçta hiç tanımadığınız birine yazıyorsunuz. E, o yüzden bazen gerçekten olumsuz dönüşler oluyor. E, ama Türkiye'den geldikten sonra bu problemi aşabilirsiniz zaten. Yani burada kendi numaranızı aldıktan sonra. Ee, ben kendi yaşadıklarıma geçeyim yavaşça. Ee, ben ilk buraya gelmeden önce dediğim gibi çok fazla ilan yazmıştım. Yani hem emlakçılara yazmıştım, hem yurtlara yazmıştım, hem de ev sahiplerine yazmıştım. Fakat yani neredeyse yüzde doksandan falan olumsuz cevap aldım. Hatta olumsuz bile demeyeyim, <laughs> bir cevap alamadım. Ee, kalan birkaç tane evden, e, emlakçılar sayesinde e, olumsuz cevap aldım. Son bir iki tane ev bulmuştum. Almanya'ya gelmeden iki gün önce falan bulmuştum onu da. Ee, orada da yaklaşık bir üç ay geçirdim.
Ee, ama benim zaten ilk sürecimi idare etme edebileceğim bir evi arıyordum. Orada e, belli bir süre geçirdikten sonra e, artık kendi numaramı, e, Alman numaramı çıkar, çıkardıktan sonra artık daha rahat bir dönüş alabildim. Bir de kendim Bremen'de gezdim yani hem yurtlar olsun hem diğer evler olsun. E, bu evde de dediğim gibi zaten hani çok farklı bir durum yok aslında. Gir- giriş yaparken e, ilk ayın kirasını ödüyorsunuz, depozitonuzu ödüyorsunuz. Bir de çıkarken eğer e, ev sahibi bir emlakçıyla anlaştıysa emlakçı gelip e, bazen depozito için e, evi inceleyebiliyor. Hani herhangi bir zarar var mı yok mu? Veya bu ev sahibi de kendisi yapıyor olabilir bunu. E, dediğim gibi ki eğer ev kiralıyorsunuz zaten kiraladıktan sonra sistem basit ama kiralamadan önce iletişime geçmek bazen zor olabiliyor. O yüzden eğer Almanya'da bir tanıdığınız veya sizin için yazabilecek, konuşabilecek, arayabilecek biri varsa onun üzerinden iletişime geçmenizi öneririm. Ee, ben bu evden yaklaşık olarak işte üç dört ay sonra çıktıktan sonra Almanya'da bir özel yurt buldum. Bu arada e, neden ilk başta geldiğimde bir yurt bulamadım? Çünkü benim vize sürecim e, yani yazın ortalarını falan bulmuştu. Hani bana onaylı bir şekilde cevabın gelmesi, benim hazırlanmam. O da tam okulların açıldığı döneme denk geliyordu artık hani benim Almanya'ya gelmem. Ve bundan dolayı da yurtların hepsi dol- dolmuştu yani doğal olarak. O yüzden en erken bir yıl, iki yıl diyen yurtlar vardı. Hani bekleme sırasını aldıktan sonra. Fakat eee, geçen sene, pardon bu sene Ocak ayında, ben geçen sene Eylül ayında geldim işte. Geçen seneyi evde geçirdikten sonra Ocak ayında artık özel yurda geçebilmiştim. Eee, buranın kirası bir tık daha fazlaydı ama dediğim gibi yani yurtlar her zaman daha avantaj. Ev sahibiyle uğraşmıyorsunuz veya başka bir problem yaşamıyorsunuz. Hani yurt görevlisiyle iletişime geçmek daha kolay. Genel olarak sistem zaten hep aynı. Girerken depozitonuzu ödüyorsunuz. İlk ayın kirasını ödüyorsunuz. Yurtlarda genellikle, hatta Almanya'da birçok evde de aynı şekilde e, çamaşır makinesi bulunmuyor. Yani çamaşır makinesi bulunan bir eve geçerseniz bu bir, biraz lüks oluyor. Çamaşır bulunmuyor. Yurtlarda da sizin odanızda yok. O yüzden yani yurtların altında bir de çamaşırhane oluyor. E, onun ücretini de zaten her seferinde yıkatarak, sadece ücret kısmında bunlar var. Başka bir ücret veya başka bir evrağa ihtiyacınız yok. Sadece oradan aldığınız belgeyle sonrasında Almanya'da adres kaydınızı yapıyorsunuz. Ee, ben o yurttan aslında memnundum fakat <laughs> e, hatta sözleşmemi uzatmıştım bile yani. Sonrasında bir yıllık tekrar sözleşme imzalamıştım. Sözleşmemi imzaladıktan bir ay sonra bana üniversitenin yurdu mail attı. Yerimiz boş, sıra size geldi diye. Ee, aslında hiç beklemiyordum çünkü ben e, Almanya'ya gelmeden önce bu yurda yazdığımda bana bekleme sırasını alı, alı, alalım e, yaklaşık bir yıl sürecek demişti. E, Almanya'da bir birçok yani Bremen'in birçok devlet yurduna başvurdum. Bremen Üniversitesi'nin kendi yurtları. E, bunlara başvurduktan sonra da bana hep Şu an kaldığım yurtta yurdun verdiği cevap gibi cevaplar verdi. Yani yaklaşık bir sene, yaklaşık iki sene diyen yurtlar oldu. Ee, o yüzden ben hiç devlet yurdunun falan geleceğini düşünmüyordum. Bir önceki yurdumda da, yani ikinci kaldığım yerde de e, sözleşmemi uz- uzatmıştım o yüzden. E, ama bir ay sonra dönüş alınca tekrardan orada sözleşme iptal edip e, buradaki yu- şu an son kaldığım yurda taşınma sürecini başlattım. E, çünkü kirası gerçekten bir öğrenci için çok uygun bence şu anda. üç yüz yetmiş euro sıcak kira ödüyorsunuz. Ee, sadece ek masraf olarak dediğim gibi işte çamaşırhane ücretiniz var. Onun dışında herhangi bir masrafınız yok. Depozito da zaten yaklaşık üç yüz euro falan da yanlış hatırlamıyorsam. üç yüz üç yüz elli euro bandında olması lazım. Ee, onun dışında herhangi bir ücreti yok ve üniversitenin kampüsünün içinde, yani ben üniversiteye bir iki dakikalık mesafedeyim. Aynı zamanda e, üniversitenin yemekhanesi olan Mensa'ya da bir iki dakikalık mesafedeyim. O yüzden benim için çok iyi olmuştu. Ee, yurda girdikten sonra da bana söylenilen herhangi bir sınırın olmadı, yani kalış sınırının olmadı ama çok duyduğum üç yıl olarak kalıyor. Devlet yurtlarında hani üç yıla kadar kalabiliyorsunuz. Zaten normalde üniversitenin dönemi de yani üniversite süreniz de üç yıl. Eğer hazırlık okumuyorsanız veya sınıfta kalmanız, kalma durumunuz olmazsa. Ee, her yıl Şubat ayında da sözleşmenin yenileceğini, yenileneceğini söylemişlerdi. Ee, kısaca bunları söylemek istedim, yani kendi yaşadıklarımı. Ee, ama bunların dışında da şunu söylemek istiyorum. Yani gerçekten her ev sahibi tabii ki de farklı olabilir ama burada ev sahiplerinden gerçekten çok başı ağrıyan insanlar duydum. Çok problem yaşayan. Benim de ilk ev sahibim gerçekten çok problemli bir insandı. Yani kendisiyle bir türlü iletişime kura, giremiyordum. Ee, aynı zamanda e, buradan çıkıp yurda geçmeniz bazen hani özel yurt falan bulmanız gerekiyor. Çünkü kalacak başka bir yeriniz olma, olmuyorsa özel yurtlarda bazen çok pahalı olabiliyor gerçekten. Yani Bremen'de aylık dokuz yüz euroya kadar e, hizmet veren yurtlar var. E, fakat dediğim gibi bu bir öğrenci için fazla olabiliyor. Devlet yurtları her zaman ilk tercihiniz olması lazım. E, devlet yurtlarına da ke- e, başvuru yapabilmeniz için şöyle bir şart var. Üniversiteye kesin kaydınızın olması lazım. Yani bu da nedir? E, biz bir önceki videolarda anlattığımız gibi üniversiteye bazı evraklarımızı yollamıştık ve bu evraklar sonucunda misafir öğrenci kaydımızı açmıştık. Yani misafir öğrenci kaydınız sizin için vizede yeterli. Fakat ben bir an önce devlet yurduna geçeyim, bir an önce beni sıraya alsınlar diyorsanız, çünkü gerçekten imkansız yani buraya geldiğiniz gibi yerleşmeniz. Ee, eğer bunlardan yararlanmak istiyorsanız hemen bir an önce kesin kaydınızı yaptırmanız lazım. Kesin kayıt da şu şekilde oluyor arkadaşlar. Misafir öğrenci kaydınızı aldıktan sonra sadece okulun bir sonraki dönemi için e, kayıt yaptırmanız lazım. Yani sömestr kaydınızı yaptırmanız lazım. Artık Türkiye'deki gibi harç ücreti ödüyorsunuz. Bu, bu yani kesin kaydınızı yaptıktan sonra.
Ee, geç, bir önceki döneme kadar bu kesin kay- e, sömestr ücretimiz üç yüz elli euroydu fakat bundan sonra dört yüz elli euroya çıktı. Eğer e, bu sizin için herhangi bir problem e, üretmiyorsa dediğim gibi kesin kaydınızı bir an önce yaptırın. Hem vizede sizin için çok büyük bir avantaj olur. Yani kesin kaydınızı yaptıktan sonra artık üniversitenin zaten bir öğrencisi sayılıyorsunuz yani. O yüzden e, vizeden ret yeme olasılığınız da gerçekten çok fazla düşer. Ama dediğim gibi ekstradan bir ücret ödemiş oluyorsunuz. Bu ücretin yanında tabii ki de e, sadece hani yurt başvurularına olanak değil, aynı zamanda size her aylık bir e, Deutschland Ticket veriyor. O yüzden yani bence yap, e, herhangi bir problem yoksa gerçekten kesin kaydınızı yaptırmanızı tavsiye ederim. Kesin kaydınızı yaptıktan sonra e, üniversitenin kendi internet sitesi üzerinden e, yurtlar bölümünden başvurunuzu yapıyorsunuz. Fakat dediğim gibi bir problem daha karşınıza çıkıyor. E, başvuru yaparken sadece üç yurt seçebiliyorsunuz. Yani ben tüm yurtlara başvurayım, hangisi gelirse gelsin olmuyor. O yüzden e, internet sitesi üzerinden hangi üniversiteye başvuruyorsanız tüm devlet e, yurtlarını, yani devlet yurdu derken üniversitenin kendine ait olan yurtlardan bahsediyorum. E, yurtlarını araştırın. Yani kaç tane odası varmış, işte ücreti neymiş veya ne bileyim e, tek kişilik odası fazla mı, çift kişilik odası mı daha fazla, hani bana şans gelirse, fırsat gelirse ortalama olarak tahminen hangi odada kalabilirim diye. Tabii ki de seçebiliyorsunuz ama eğer hani e, düşük mesela bir kişilik odası sadece on tane varsa sırası, bekleme sıranız daha da artabilir. O yüzden bunların hepsini araştırın. Yurdun konumunu araştırın. Ondan sonra kendinize bir üç tanelik yurt sıralaması yapın ve bu üç yurda başvurun. Çünkü dediğim gibi yani bunlardan e, uzun bir bekleme süresi alırsanız dördüncü yurda maalesef ki başvurma şansınız yok. Yani e, sistemde yok ama belki hani maille tekrardan kendinizi ifade ederseniz, hani tekrardan başvurmak istediğinizi söylerseniz yardımcı olurlar ama ben hani sistemi genel olarak anlatmak için dediğim gibi maksimum üç yurda başvuru yapabiliyorsunuz. E, o yüzden onları iyi tercih edin. Bu yurtlara da başvuru yaptıktan sonra zaten size kısa süre içerisinde dönüş yapıyorlar. Sizin ne kadar bekleyeceğiniz, ne yapacağınızı, hangi evraklara ihtiyacınız olduğunu söylüyorlar. Ee, dediğim gibi kesin kayıt belgeniz bu konuda çok önemli. Yani kesin kayıt belgeniz olmadan kesinlikle başvuru yapamazsınız. Ee, onun dışında da e, dediğim gibi ev bulmak için e, arkadaşlar yani emlakçılara bakın derim ama e, her emlakçıya da güvenmeyin. Yani bu gerçekten çok zor. Yani dediğim gibi Almanya'da gerçekten ev bulmak biraz zorlu bir süreç arkadaşlar. Yani Türkiye'den e, ulaşabileceğiniz insan sayısı çok az oluyor. Yani ev sahibi olarak, emlakçı olarak.
Ee, bazı büyük emlak şeyleri oluyor, şirketleri oluyor. Bunlara bakabilirsiniz. Ee, hani oradan bir araştırma yapabilirsiniz. Onun dışında da e, genel bir bilgi vermek açısından ben diğer e, evlere bakabileceğiniz, ev ilanlarına bakabileceğiniz internet sitelerinin e, linklerini zaten açıklama kısmına ekleyeceğim. Aynı zamanda Bremen Üniversitesi'nin yurtlarına bakabileceğiniz e, sayfanın da e, linkini aşağı ekleyeceğim. Onun dışında da e, eğer hani bir yurt falan araştırıyorsanız zaten hani nasıl internetten bakarım derseniz, özel yurtlar için söylüyorum. Gireceğiniz, gideceğiniz, gitmeyi düşündüğünüz e, şehrin ismini yazıp direkt hani öğrenci yurdu direkt ar- arattığınızda zaten Google sizin karşınıza çıkartır. Oradan da bakarsınız. Yani aşağı yukarı zaten her şehirde e, en az beş tane altı tane devlet yurdu. Onun yanında da hani en az iki üç tane özel yurt oluyor. Ee, onun dışında dediğim gibi e, yani ev kiraları burada şu anda tek kişinin kalabileceği paylaşımlı odalar olsun veya e, tek kişilik odalar olsun, kalabileceğiniz ev kiraları ortalama olarak beş yüz yedi yüz bandında oluyor. Depozitosu hariç sıcak kiradan bahsediyorum. Ee, beş yüz yedi yüz Euro'dan ba- başlıyor. Fakat e, yani yurtlar dediğim gibi ben şu an üç yüz yetmiş ödüyorum. Diğer Bremen Üniversitesi'nin tüm devlet yurtları aynı. Ee, sadece bir iki tanesinde dört yüz euro bandında diye hatırlıyorum. Eğer devlet yurdunda kalıyorsanız üç yüz elli dört yüz euro bandında. Eğer bir ev kiralıyorsanız beş yüz yedi yüz bandında. Eğer özel bir yurt düşünüyorsanız yani o biraz uçuk, tamamen yurttan yurda değişiyor. beş yüz ile bin euro hatta bin yüz euro bandında olabiliyor. Ee, dediğim gibi yani zorlu bir süreç. Umarım e, herkes Almanya'ya gelmeden önce bu işi halletmiş olur. Ben dediğim gibi tüm linkleri zaten aşağı bırakacağım. Oradan da açıklamaya girip e, kendi bakmak istediğiniz yerlere bakabilirsiniz. Ana söyleyeceklerim bu kadardı. Biraz kendi yaşadığım süreçlerden bahsettim. Yani bir yıl içerisinde üç kere taşındım. Umarım uzun bir süre tekrar taşınmam. <laughs> Siz de geldiğinizde umarım tek seferde iyi bir yer bulur ve orada devam edersiniz. Ee, hepinize şimdiden iyi şanslar diliyorum arkadaşlar. Videoyu eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıya da yani hem yurtlar için olsun hem e, Almanya'da başka aklınıza takılan bir problem olursa e, veya sorunuz varsa bunları yazıp e, sormaktan hiç çekinmeyin gerçekten. E, aynı zamanda da e, yeni Instagram hesabı açtım. Bu Instagram hesabımda da zaten hani YouTube'la beraber aynı şekilde devam ettireceğim. Almanya'ya dair videolar, yine kendi yaşadığım e, problemler veya kendi yaşadıklarımla ilgili şeyler paylaşacağım. E, onun linkini de aşağıya bırakıyorum. Eğer Instagram'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.